Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün sizlere okumasını yeni bitirdiğim bir kitabı tanıtmak istiyorum. Amerikalı yazar Debbie Macomber'ın Bir Yumak Mutluluk isimli bu romanını sizlere elimden geldiğince tanıtmaya çalışacağım. Kitap Martı Yayıncılık tarafından 2015 yılında Ozan Aydın çevirisiyle dilimize kazandırılmış. Kitabın girişinde Debbie Macomber'ın Küçük Mucizeler Dükkanı isimli romanı ile ilgili farklı kitap sitelerinden alıntılanmış okuyucu yorumlarına yer verilmiş 4 sayfa. Bu arada kanalıma abone olursanız, beğenir ve paylaşırsanız sevinirim. Kitaba gelecek olursak, kitap bir yumak ipliğin etrafında buluşan 4 farklı kadının hikayesini içermektedir. Bu bir mutluluk romanıdır. Umut barındırmaktadır. Dostluğu, arkadaşlığı, iyiliği, güzelliği tüm yönleriyle ele almaktadır. Bir heyecan içerisinde bir solukta okuyabileceğiniz, zaman zaman ümitleneceğiniz, umutlanacağınız, bazen içinizin kıpır kıpır edeceği, kimi zaman da gözyaşlarınıza hakim olamayacağınız bir romanı okuyacağınızı düşünüyorum. Ben en azından bu şekilde okudum. Bu dört kadının birincisi Lydia Hoffman. Sadece bu karakterleri tanıtmak istiyorum dostlarım. Çok içeriğine ilişkin daha fazla bilgi vermek istemiyorum. Çünkü o artık hani genelde fazla ipucu vermeden anlatmaya çalışmak istiyorum. Ama burada karakterleri de biraz bahsedip sizlere bir fikir vermesi açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Bu arada Debbie Macomber'ın eğer imkanım olsa bütün romanlarını okumak isterim. Çünkü yazarla ilgili benim dikkatimi çeken en önemli husus insana yaşama sevinci aşılayan, umut veren, mutluluğu içeren, dostluğu, arkadaşlığı biraz önce de bahsettim. Eğer tüm romanları bu şekildeyse bence hepsini de okumak aslında insanı tedavi edici, psikolojisine iyi gelecek bir yazar olarak düşünüyorum. Tabii ben bu durum, hani kendi bu işlerimin yoğunluğundan dolayı şu anda bunu yapabilecek durumda değilim ama eğer böyle bir boşluğum olsa bütün romanlarını okumak isterim. Çünkü açıkçası hayatın içinde ne varsa bu kitabın içinde de onu bulacaksınız. Farklı bir toplum yapısı olsa da duygular, daha önce de dediğim gibi duygular evrensel, her yerde aynı duyguları yaşayabiliyorsunuz, tanık olabiliyorsunuz. Bu romanda da açıkçası okuduğunuzda birçok şeyi Kendinize yakın bulacağınızı tahmin ediyorum. Şöyle karakterlere de değineyim dostlarım. Lydia Hoffman isminde bir kadın var. Örgü örerek kanseri yenmiştir. İlk kanser tanısı konulduğunda 16 yaşındadır. Örgü örmeyi kemoterapi görürken öğreniyor. Şu cümle beni çok etkiledi orada. Elindeki iki şiş ve bir yumak iplikle o ağır şartlarda ilmek atabilmenin, şişi tutabilmenin verdiği küçücük başarıya tutunuyor. Bu sayede kanseri yeniyor. Hani basit gibi görebilirsiniz ama insanın o tedavi sürecinde, hastalığının ağır koşullarında bir şeyi başarabilmenin psikolojisine olan o katkısı, olumlu yönü hani çok güzel ifade edilmiş. Çevremizde de mutlaka böyle hikayeler, böyle durumlara tanıklık edebiliriz. Aslında hayat hani biraz da böyle basit şeylerden mutlu olabilmek, onun verdiği heyecanı, olumlu katkıyı değerlendirebilmek. Yani çok böyle çok mucize bekliyoruz. Aslında o kadar hayat o kadar çok mucize değil. İşte bir hastalık anında bir ilmeği atabilmenin verdiği o mutluluk, o başarma duygusu bir kadının kanseri yenmesinde ne kadar etkili olabiliyor? Biraz da aslında birçok şey de bizim kendi psikolojimizle ilgili diye düşünüyorum. Sonra tekrar kansere yakalandığında da bu kez babasından aldığı güçle hayatta kalıyor. Sonra onu kanserden kaybediyor. Doğru dürüst iş tecrübesi olmayan birisi olarak Seattle'da Blossom sokağında bir tuhafiye dükkanı açıyor. Dükkanın adını da Bir Yumak Mutluluk diye veriyor. Hem iplik satıyor hem de örgü kursları açıyor ama bu örgü kurslarında sayıyı sınırlı tutuyor. 3 kursiyer alıyor. İlk kursu açtığında 3 isim: Jacqueline, Carol ve Alex. Bunlar daha sonra romanın içerisinde de bunlarla ilişkisi de devam ediyor. Bu isimlere de roman boyunca tanıklık ediyoruz. Son açtığı kursta işte bu romana konu olan kurs. Kız kardeşi Margaret da yanında çalışıyor. Kurye görevlisi Brett ile hissi ilişkisi var. Brett eşinden ayrılmış, 8 yaşında oğlu Jody ile birlikte yaşıyor. Bu yeni kursta dediğim gibi 3 kişi olacak. Bu isimlerden bir tanesi Elise Beaumont. Emekli olmuş, bir ev almak istiyor. Bu arada eşinden de ayrılmış.
Eşi kumarbaz, kumar bağımlısı ve profesyonel olarak bu işi yapmakta. Bu sebepten dolayı da eşinden ayrılıyor. Daha sonra hayatına devam ederken emekli oluyor. Bütün parasını bir inşaat şirketine, bir ev alabilmek için inşaat şirketine yatırıyor ama adamlar dolandırıcı çıkıyor ve bu yüzden mahkemelik oluyorlar. Ve Elise de kızının yanına iki torunu ve kızının eşiyle, damadıyla birlikte yaşamak zorunda kalıyor bu ekonomik şartlardan dolayı. Onun da sonraki süreçte roman boyunca onun hikayesine de tanıklık ediyoruz dostlarım. Diğer isim Beth Hamlin, Capitol Hill'deki evinde peri masalı gibi bir hayat yaşamış. Daha sonra eşinden ayrılıyor. Eşi onu 2 yıl boyunca başka bir kadınla, kendisinden daha genç bir kadınla aldatıyor. O yalnız eşinden ayrıldıktan sonra son 2 yıldır yaşadıklarını sorguluyor. Başına gelenleri anlamaya çalışıyor ve bir işe girmesi gerekiyor hayatına devam edebilmesi için. Çünkü ayrıldığı eşi de biraz para konusunda sıkıntı veriyor. Çocukları Andrew ile Annie isimleri. Grant eski eşi emlakçıda çalışıyor. Dediğim gibi 20 yıllık evlilikleri bu aldatma sonucu bitiyor. Bu süreçte Beth Hunt kendisi için bir şeyler yapmalıydı. Bu nedenle kızının da zorlamasıyla bu kursa katılıyor. Kurstaki son isim Courtney Polanski. Annesini trafik kazasında kaybediyor. Annesini çok sevmiş, ona çok bağlıymış ama bu kayıp aileden çok onu yıpratıyor. Çünkü kardeşleri, abisi ve ablası ondan büyük ve üniversite eğitimi görmekteler. Babası da Brezilya'da mühendis olarak çalışmak zorunda. Bir yıl boyunca Courtney'den ayrı kalacaktır. Courtney bu sürede anneannesinin yanına gönderiliyor. Seattle'da anneannesiyle birlikte yaşayacaktır aynı ortamda. Tabii Courtney çok kilolu ve yalnız bir şehre sonradan ilintilenmiş. Anneannesiyle de ciddi bir yaş farkı var. Onun hikayesine de tanıklık ediyoruz. Romanda kitap sevgisi ve kütüphane yoğun olarak işlenmiş dostlarım. Benim en çok dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi bu oldu. Bu dört kadının birbirleriyle çorap örme dışında fazlaca ortak noktaları bulunmuyor. Bu örgü örme kursunda bir araya geliyorlar. Haftada bir gün diye hatırlıyorum. Evlilik, eşler arası ilişkiler, ayrılık, boşanma, anne babaların çocuklarıyla ilişkileri, bu konudaki sorumlulukları, kötü alışkanlıkları nedeniyle Çocukları, gençleri bekleyen tehlikeler, gösterilemeyen, belli edilemeyen duygular, söylenememiş aşk cümleleri, yasak ilişkiler, hayata tutunmaya çalışan insanlar, hayatın içinden tam da hayatın kendisi olan hikayeleri yazar bu romanda çakıştırıyor bana göre. Ayrıca dostluğun, arkadaşlığın insanlara nasıl şifa olduğunu, iyi geldiğini, maddi hususların insanlara olumsuz etkilerini, özellikle psikolojilerine, zaaflar, yeni başlangıçlar, yalnızlıkların yerini arkadaşlıkların alması ve bunun gibi daha birçok temayı Macomber insanı sıkmayan, aksine saran bir akıcılık içerisinde okuyucusuna sunuyor. Bu bir sevgi romanı dostlarım, bir mutluluk romanı. İnsanların birbirlerini sevmeleri, küçük mutluluklardan tat almaları ve hayata olumlu bakmaları, umutla bakmaları. Karamsarlık mutlaka var romanın içinde ama ana tema bu karamsarlığın yenilmesi ve umut ve mutluluk. Hani ben her videomun sonunda umut ve mutluluktan bahsediyorum ya dostlarım. İşte tam bu kitap o umut ve mutluluğu anlatan bir roman. Oluşturduğu karakterlere ilişkin kişilik özelliklerini okuyucuya yansıtmakta oldukça başarılı olan, çevremizde her an görebileceğimiz insanların olağan hikayelerini ne kadar karamsar olsalar da, ne kadar hüzünlü olsalar da umut dolu bir hava içerisinde mutlulukları bir araya toplayarak okuyucuya sunmaktadır Debbie Macomber. Okuduğunuzda olumlu enerji alabileceğiniz Debbie Macomber'ın romanlarını kuvvetle tavsiye ediyorum dostlarım. Son olarak şöyle göstereyim. Ben cep boy bunu bir arkadaştan hediye almıştım. Böyle tatilde tam bir aslında yaz geçmek üzere ama bir yaz romanı da olabilir. Böyle hem sizi sıkmayacak, fazla zihninizi meşgul etmeyecek, kolay taşınabilir. Biraz böyle çok şey de değil, çok sıkıntılı da değil açıkçası. Bazen böyle kalın olduğunda şey oluyor, sıkıntı olabiliyor ama öyle rahat elde taşıyabileceğiniz bir kitap. Ben büyük bir keyifle okudum dostlarım. Aslında hüzünlendim ama akıcılığından ve içerdiği o insan sevgisi, insanların birbirine tutunması, hayata tutunması, bunlar beni çok etkiledi açıkçası. Son olarak başta dediğim gibi Debbie Macomber'ın keşke vaktim olsa, imkanım olsa tüm romanlarını okumak isterim. Bugün sizlere Debbie Macomber ve Bir Yumak Mutluluk'tan bahsettim dostlarım. Yolculuğumuz devam ediyor. Kitapla kalın, edebiyatla kalın, mutlulukla kalın ve tabii ki umutla kalın dostlarım. Görüşmek üzere.